Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle öğretmenim <laughs> bir tane e, bir şeyler anlattı bize. İşte bunlarla bilirsiniz işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar diyeceksin. Pamuk, nohut, fasulye ve mercimek ekeceğiz. Nerede yapacağız? Bardakta.
Evet.
Pamuk. Malzemelerimizi sayar mısın?
Ee, fasulye, nohut, mercimek. Bunlar da pamuklarımız. Bu da bardak, bu da su.
Pamuk. Boş bir. Evet. Evet. <clears throat> Şimdi yap bakalım nasıl yap- yapıyordun?
Şimdi arkadaşlar koyalım bir pamuğumuzu şöyle.
Evet.
Sonra yine aldık bunu.
Bakabilir miyim içine anneciğim? Bir bakabilir miyim? Pamuk, pamuğu nasıl koydum?
Koyduk.
Bakmak istiyorum. Şöyle şurayı da kapatalım her tarafını. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Koyuyoruz. Anne ikisini karışık yapsam olmaz mı?
Yani olur aslında, iki tane ayrı çıkar. Değil mi? İki tane ayrı fidan çıkar. Yan yana gelmeyecek şekilde, değil mi? Arada biraz boşluk bırakarak.
Ay olmuyor. Bir tane.
Ee, çok koymaya gerek yok. Altı tane falan koysan yeterli olur onun içine bence.
Tamam, bu kadar yeter.
Bakabilir miyim? Aha, bakınca hepsi yan yana toplandı. Şimdi bir saniye şöyle. Şöyle birazcık daha bastıralım. Neden böyle oldu ki? Bir saniye.
En son su dökeceğiz.
Evet. Şimdi ne yapacağız Umut'cuğum?
Ee, şimdi şimdi de anne dur yeter.
Hı, şimdi anneciğim onu ha, kalan diğer yarım pamuğu.
Pamuğumuzu alacağız.
Çok mu? Ama birazcık çok kalın koyarsan olmaz. Azıcık inceltiyoruz. Öyle, öyle değil anneciğim. Şu kadar. Şöyle bir saniye bebeğim. Al. Koy. Çok bastırmana gerek yok. Şöyle hafif hafif koysak yeterli. Bir saniye bakayım ben. Hı. Şimdi ne?
Şimdi bu hazır arkadaş.
Şöyle. Getir bakalım, şurayı da kapatalım anneciğim, bir saniye.
Şimdi de geldik fasulyeye.
Hı, şimdi buna, evet şimdi ama biz fasulye yaptık. Şimdi nohutu yapacağız. Şimdi nohutu yapacağız arkadaşlar.
Fasulyeye gittik. Nohut.
Sınıf arkadaşlarına, arkadaşlarına mı açacaksın bunu?
Evet. Özellikle her hepiniz izlerseniz çok sevinirim. Bu yeni bölümüm.
Evet.
Eski değil.
Hmm. Bakabilir miyim? Nasıl koydun pamuğu anneciğim?
Öğretmenim kanal
Anneciğim bak ama sen bunu koymayacaksın. Biz onu yaptık ya. Şimdi bunu koyacağız.
Öğretmenim kanalıma ne diyor biliyor musunuz anne?
Anneciğim bir saniye. Ne diyor anneciğim?
Fatih Umut. Fatih Umut.
Bir saniye bebeğim, bir saniye çocuğum. Hı, şimdi koy. Nohutu koy. Ayrı ayrı yerlere koyuyoruz nohutu.
Bir tane kaçmış.
Hafiften içine bastırabilirsin nohutu. Şeye, pamuğa. Hafiften. Evet. Kaç tane koydun?
Çok da şu an üç,
Yan yanda değiller değil mi?
dört değil. Altta kaldı ama.
Tamam, altı tane yeterli bence.
Dur anne, altta kaldılar. Eee!
Anneciğim bir şey olmaz. O zaten e, pamuğun içinde filizlenecek. Pamuğu neden çıkardın tekrar?
Anne! Dur tamamen düzelteyim.
Anneciğim bak zaten pamuğun içine birazcık battığı zaman daha güzel filizleniyor. Bir saniye. Pamuk az mı koyduk? Birazcık daha alta pamuk koyabiliriz. Dur. Bir saniye. Hı, şimdi koy bakalım. Şimdi bunu da koyduk.
Ay dur. Bunlar toplanıyor.
Anneciğim bir şey olmaz o kadar. Şunu koyalım. Tamam, iki tane.
Orada bitti.
Ama bak şimdi karıştırmayalım. Şunu da şöyle koyalım. Biz bunlara isimlerini yazdık şöyle, değil mi? Karışmasın diye bu fasulye, bu da nohut. En son mercimeğimiz kaldı. Siyah mercimek değil mi Umut'cum bu? Şimdi bunu koyuyoruz. Önce bunu koyalım. Koy bakalım.
Keşke.
Hadi anneciğim.
Bu çok az.
Onu böyle içine serpiştirebilirsin. Şöyle al eline.
Serpiştirmek de.
Serpiştirmek ne demek? Yani e, gelişi güzel atmak demek.
Ay. Üf. Birbirinize.
Şimdi pamuğunu koy. Pamuk çok kalın koyarsan olmaz aşkım. Şöyle incelt biraz pamuğu. Bir saniye bebeğim, çocuğum. Kalan pamuğu da böyle üstüne koyduk.
Şimdi yaparsam artı verecek.
Evet, şimdi yaptık. Şimdi ne yapacağız?
Ee, buna da yazdım mı?
Evet, hepsine yaz.
Mercimek Umut Eren. Şimdi arkadaşlar en sevdiğimiz kısma geldik.
Neymiş o? Çok değil, tamam mı? Hafiften. Ve bir de her yeri ıslak olacak şekilde. Sadece bir yeri değil, şöyle.
Tamam anne.
Tamam anneciğim. Diğerini de yap. Ah yeter, dur. Bir saniye dök bakalım.
Ay.
Ah çok koydun anneciğim. Şuna da biraz daha koy. Dur yok. Bir, çok oğlum çok koyuyorsun ya. Göl etti.
Anne özür dilerim.
Bebeğim özür dilemek değil de çok koyduğun zaman bilmiyorum ne oluyor.
Kötü oldu değil mi?
Hayır olmadı, tamam. Böyle iyi. Artık şey yapma, tamam mı? Alıp eline dolaştırma. Şöyle kalsın bakalım. Dur.
Ne zaman e, şey olacak bu anne? Açacak.
Bilemeyeceğim bakalım. Bir iki güne açıyor.
Sen öğretmenime sor anne. Peki bunlar hazır olunca mı okula getireceğiz de?
Tamam, onu sen sorarsın.
Ya anne.
Tamam, soracağım ben, hadi.
Görüşürüz.